Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört R T X dört bin yetmiş Ti Super on altı gigabayt ekran kartlarının lansman tarihi. Geçen hafta R T X dört bin yetmiş Super ekran kartlarının performanslarına beraber bakmıştık. Orada fiyat tarafında biraz üzücü şeyler oldu. Fakat bugün Ti Super ile beraber devam ediyoruz. Herkes gibi benim de bu kartlarla alakalı söyleyeceğim şeyler olacak. Testlerde kullandığım kart Asus T U F R T X dört bin yetmiş Ti Super on altı gigabayt versiyonu. üç fanlı yapıda. Önceki üç fanlı T U F'larla tasarımına baktığım zaman hemen hemen aynı olduğunu söyleyebilirim. Hatta herhangi bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Gözüme bariz bir şey çarpmadı. Kartın ağırlığı bin üç yüz kırk altı gram. iki fanlı dual modelinden dört yüz on altı gram daha fazla durumda. Bu ağırlığın altı yüz yirmi beş gramı içerisindeki soğutucu bloğa ait, üç yüz otuz sekiz gramı plastik aksam, diğer kalan üç yüz seksen üç gramı ise chipset'e ait. Alan olarak ise kasaların içerisinde toplam yirmi dokuz nokta yedi santim yer kaplıyor. Kumpas yapmış olduğum ölçümde ise kalınlık altmış dört nokta bir milimetre civarında seyrediyor. bir iki milimetre her zaman sapma payı olabilir ama altmış dört desek daha doğru olacak sanırım. Kart on iki pinlik yeni güç girişine sahip. Kutunun içerisinden ise çeviricisi çıkıyor. Siz ekstradan bir kablo almanıza gerek yok. Bu çevirici kablolar Allah'tan iki pinli. dört bin doksan ekran kartını hatırlarsanız bunun dört pinlisi vardı. Yani o kadar estetik dışı duruyor ki seksen doksan bin lira para veriyorsun ama almış olduğun görüntü çok kötüydü. O yüzden Nvidia'nın bu kablonu maalesef ilk çıktığı zamanlardan beri eleştiriyoruz. Yani bu tarafta iki pin olduğundan dolayı biraz daha göze ufaktan da olsa hitap ettiğini söyleyebilirim. Ama günün sonunda yeterli mi derseniz tartışırız. Şimdi geldik en önemli meseleye. R T X dört bin yetmiş Ti Super'in fiyatı dört bin yetmiş Ti ile aynı. Bu cümleleri hatırlarsanız geçen hafta dört bin yetmiş Super içinde kurmuştum. Fakat şöyle bir fark var. Buna yurt dışı gözüyle baktığınız zaman haber çok güzel değil mi? Ama Türkiye topraklarına baktığımız zaman dört bin yetmiş Super'den örnek vererek devam edeyim. İlk çıkacağı fiyat yirmi iki bin dört yüz doksan dokuz olarak hesaplanmıştı. Çıktı. Alan arkadaşlar oldu falan filan. Aradan üç dört saat geçti. Bir baktık fiyatlar yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz iki. Dedik abi ne oluyor? Maalesef bu durum yaşandığından dolayı çok da bizim ülkemizde olumlu tesir etmediğini söyleyebilirim. Bugün ise Akakçe'den kontrol ettiğim zaman yirmi bir sıfır bir tarihli fiyatlarda minimum yirmi altı bin dokuz yüz kırk sekiz T L'den satıldığını görüyoruz. Arada devasa farklar var maalesef yurt dışıyla. Yani oranın da vergisi, buranın da vergisi falan eklendiği zaman bu kadar olmamalı diyorsunuz kendi kendinize. Yani bizim ülkemizdeki fiyat şişikliğini maalesef kafam almıyor. Kağıt üzerinde hem Super serisi hem de düz versiyonlarının teknik özelliklerini şöyle çıkarttım. Bu ekran kartını satın almayı planlıyorsanız iki yüz seksen beş watt T D P değeriyle geliyor olmasına karşın tavsiyem minimum altı yüz elli watt güç kaynağı seçmenizdir. Nvidia yedi yüz watt öneriyor ama fazla fazla yeteceğini düşünüyorum. Sebeplerini videonun son taraflarındaki performans kısmında açıklayacağım. Diğer tarafta her üç ekran kartında da üstün olan bariz noktalar var. Birincisi tabii ki V RAM. Oraya birazdan geleceğim. İkincisi bellek veri yolu iki yüz elli altı bit. Mis gibi abi. Üçüncüsü bellek genişliği altı yüz yetmiş iki gigabayt bölü saniye olurken C U D A çekirdeklerinde de ciddi bir artış söz konusu. Testlere başlamadan önce hem geçen hafta incelemesini yaptığım dört bin yetmiş Super ve dört bin yetmiş ekran kartlarıyla bu arkadaşı yan yana getirelim.
Burada ilk dikkatimi çeken detay başlığa yazmama sebep olan on altı gigabayt G D D R altı X bellekler tabii ki. Nvidia'nın birazcık V RAM cimriliğinin burada azaldığını görüyoruz. on altı gigabayt dört bin seksende de bugün on altı gigabayt var. dört bin yetmiş Ti Super'de on altı gigabayt var. Aradığımız noktalardan bir yer burası aslında. Diğer tarafta her iki karta göre G P U clock hızı üç yüz altmış megahertz daha hızlı çalışıyor. Ayrıca band genişliği de yüz altmış sekiz nokta bir gigabayt saniye daha artmış durumda. Bariz diğer farklardan bir tanesi ise her iki ekran kartında da yüz doksan iki bit gelirken dört bin yetmiş Ti Super'de iki yüz elli altı bit oluyor olmasının altını karalamamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu görsele baktığımızda Nvidia tarafından hazırlanmış. Dikkat ederseniz iki bin yetmiş Super ve üç bin yetmiş Ti ekran kartlarıyla karşılaştırıyorlar. Fakat ben böyle yapmıyorum. Daha güncel kartlarla kapışması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü piyasada aşırı bir rekabet var ve güncel seriler satılmaya devam ettikçe bu rekabet kızışmaya devam ediyor. Peki sorum şu. dört bin yetmiş Ti Super hangi çözünürlük için üretilmiş bir ekran kartı? Net olarak iki K arkadaşlar. Bunu ben söylemiyorum. Nvidia'nın kendisi söylüyor. Zaten olması gereken bu. dört bin yetmiş Super de öyleydi. dört bin yetmiş Ti Super de öyle. Peki şunu da sorabilirsiniz. dört K'da oynayamaz mıyım? Tabii ki oynarsınız. Ancak D L S S aktif ettikten sonra dört K altmış F P S'in üzerinde F P S'ler alabileceğimizden dolayı üretiliş amacının çok dışına çıkılmaması gerektiğini tavsiye ediyorum. Yani bu ekran kartıyla bir sistem toplamayı düşünüyorsanız iki K monitör alıp önünüze bakmanız en doğru tercih olacaktır. Sentetik testlerin ilki üç D Mark Time Spy ile başlayalım. DirectX on iki ve nokta atışı iki K çözünürlükte kartları test edip sonuçlarını karşılaştıracağız. dört bin yetmiş Ti Super yirmi dört bin altı yüz seksen iki puan ile testi tamamladı. Bu süre zarfı içerisinde maksimum altmış yedi nokta on beş derece sıcaklığa eriştiğini görüyoruz. İşi karşılaştırmaya döktüğümüz zaman pek çoğumuzu ilgilendiren kısım burası. dört bin yetmiş Ti Super yedi bin dokuz yüz X T'den yüzde beş nokta yetmiş yedi daha yavaş durumda. Kartlar hemen hemen aynı fiyat bandında satılmaya başlandığını görüyoruz. Burada rekabetin aşırı yüksek olacağını düşünüyorum. Diğer tarafta dört bin yetmiş Super'den yüzde on iki nokta altmış bir daha hızlıyız. Yerine gelmiş olduğu dört bin yetmiş Ti'den ise yüzde sekiz nokta kırk daha hızlı olarak performans testine başlamış oldu. Az önce kartları iki K'da test etmiştik. Şimdi dört K DirectX on iki yapacağız. Ti Super bu testten on iki bin sıfır seksen beş grafik skoru elde edebildi. Ortalama yedi dakika içerisinde en fazla ise altmış sekiz nokta doksan dört derece sıcaklığı görebildim. dört K'da rakiplerle karşılaştırdığım zaman yedi bin dokuz yüz X T'nin yine hemen dibindeyiz. Aradaki performans farkı yüzde dört nokta elli dörde kadar gerilemiş durumda. dört bin yetmiş Ti ile yüzde yedi nokta kırk altı, dört bin yetmiş Super ile de yüzde on dokuz nokta yetmiş dört performans farkı mevcut. Bu testte yine iki K'da yapılıyor arkadaşlar. Aslında yapmamın sebebi hani tam selefi test olduğu için iki tane yapmakta fayda var diye düşünüyorum.
Günün sonunda dört bin yetmiş Ti Super yirmi sekiz bin yüz on dört grafik skoru elde edebildi. Sıcaklık tarafında bu sefer en yüksek altmış yedi nokta sıfır dört dereceyi gördüm. Rakiplere göz attığımda ise bu sefer dört bin seksen büyük bir sürpriz yaparak farkı epey açmış durumda. Arada yüzde on üç nokta yetmiş üçlük bir fark var. yedi bin dokuz yüz X'te ise daha da yukarılara çıktı. Alt taraftan gelen bir yedi bin sekiz yüz X T var dikkat ederseniz. Bu baskıya baktığımızda Super'le yüzde iki nokta elli beşlik bir fark var. dört bin yetmiş Ti ile de yüzde yedi nokta yirmi dokuz olduğunun altını karalayayım. D L S S Feature'da ise R T X kırk serisi bütün kartları koydum elimde olan. Burada D L S S üç karşılaştırması yapacağız. Yani kapattığın zaman ne oluyor, açtığın zaman ne oluyor? R T X dört bin doksana bakarsanız onu bir kenara koyalım. Çünkü abimiz çok farklı dünyalarda takılıyor kendi başına. dört bin yetmiş Ti Super ise D L S S kapalıyken kırk sekiz nokta beş F P S alabildi. D L S S üçü açtığımız zaman yüz otuz dokuz nokta on yediye çıkıyor. Bu da yüzde altmış beş nokta kırk yedilik bir artış söz konusu. Çok ciddi bir sıçrama. dört bin seksene ve dört bin yetmiş Ti'ye göre D L S S kapalıyken sonuçlar birbirine aşırı yakın. Ancak D L S S üç açınca dört bin seksen araya yüzde on üç nokta altmış altılık bir performans sokuyor. dört bin yetmiş Ti'den ise yüzde yedi nokta on dokuz daha iyi durumda. Şimdi ekran kartının görüntü işleme, render alma ve grafik animasyon performanslarını tek bir puanlama altında ölçmeye çalışacağız. Bu render testi ortalama dört dakika kadar sürüyor. Finalde kırk iki bin sekiz yüz otuz üç puan elde eden kart yirmi dört bin sekiz yüz seksen dörtte grafik işlem skoruna ulaşabildi. Sonuçların daha anlamlı olması için rakiplerle bir karşılaştıralım. Görünen o ki yedi bin dokuz yüz X de burada kapışmaya aşırı şekilde devam ediyor. Ancak Ti Super yüzde sıfır nokta yetmiş sekiz daha önde bitirdi. Aynı fiyattan satılan dört bin yetmiş Ti ise yüzde on nokta altmış dokuz geriden takip ediyor. Geçen hafta incelemiş olduğum dört bin yetmiş Super'ı de işe kattığımız zaman aradaki performans farkı yüzde on yedi nokta altmış altı. Şimdi Alan Wake iki ile oyun performanslarına bakacağız ama burada size bir şey göstermek istiyorum. Aslında hep göstermeye çalıştığım şeylerden bir tanesi. Oyun D L S S kapalıyken bizi aşırı üzüyor abi. dört bin doksanla bile mutlu olamıyorsunuz. Öyle bir oyun. Piyasada bunun gibi birkaç tane oyun var biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Starfield'tı. Mutlaka bu oyunlarda D L S S açmanızı tavsiye ediyorum. Şuraya bak, yani anlık olarak ortalama altmış yedi F P S veriyor dört bin yetmiş Ti Super'le ve iki K'da. Yani gören de zanneder ki dört K ultra ayarlarda oynamaya çalışıyoruz. dört K'da açsam Allah bilir neler olacak. Anlık da on bir nokta altı gigabayt RAM tüketimi var. Optimizasyon yani bir garip bu oyunda, bilemiyorum. D L S S üç desteğini aldığım zaman ise ortalama yüz altmış F P S civarına çıkıyor. Bu yüzde elli sekiz nokta on üç F P S artışı demek. Yani kenara atmamak lazım. Bölümleri ilerledikçe F P S oranları bir azalıp bir artarken on dakikalık oynanışın ardından dört bin yetmiş Ti Super D L S S kapalıyken seksen beş ortalamaya kadar çıktı. D L S S açtığımda ise yüz altmış sekize kadar çıkarken dört bin yetmiş Ti ile arada yüzde on bir nokta otuz birlik fark bulunuyor. Rakip yedi bin dokuz yüz X T ile yine bir kapışma halindeyiz. F S R kapalıyken yedi bin dokuz yüz X T seksen yedi ortalamada, açınca yüz yetmiş ortalamaya kadar çıktığını görüyoruz. dört bin yetmiş Ti Super ile ikişer F P S ile dip dibeler.
Cyberpunk'ta D L S S üç desteği var bildiğiniz üzere. Benchmark testinde D L S S kapalı ve açık olarak farkları göstermek istedim. Kapalı iken ortalama seksen beş ile doksan iki F P S iki K Ultra ayarlar için fena değil. Fakat sol taraf ile sağ taraf arasında uçurum aşırı fazla. Neredeyse yüzde kırk dokuz nokta yetmiş üçlük performans artışı sağlarken dengeli mod iki K için gayet iyi, tavsiye ederim. Yani yapabiliyorsunuz dengeli, biraz daha görüntüden kayıp vermek istemiyorum diyorsanız kalite modunda oynayabilirsiniz. Yine rekabet burada saç baş yoldurtuyor. dört bin yetmiş Ti ikinci sıraya yerleşti. Stok halde kartların aynı performans verdiğini görebiliyoruz. İkisi de yüz kırk bir ortalamaya sahip. D L S S üç avantajı burada daha önde olduğundan dolayı araya yüzde üç nokta sıfır ikilik bir performans farkı sokuyor. Aynı fiyattan satılan dört bin yetmiş Ti ise bu testte yüzde altı daha geride. Yine D L S S üçümüz var. Ancak optimizasyonunu aşırı sevdiğim oyunlardan bir tanesi. R T X açınca yüz F P S'in altına nadir düştüğümüz yerler oluyor. Ancak D L S S açtığınız zaman arkana bile bakma. Öyle bir oyun yani. Şu anda bu benchmark testinde R T X Ultra ayarlarda mesela. Kavganın yine şiddetli olarak devam ettiğini görüyoruz. Hatta yedi bin dokuz yüz X T stok haldeyken beş F P S ile dört bin yetmiş Ti Super'i geçmiş durumda. Fakat D L S S üç avantajının burada yine önde etki ettiğini görüyoruz. yüzde üç nokta on yedi ileriye taşıyor. dört bin yetmiş Ti'ye göre ise D L S S kapalıyken sekiz F P S görünse de D L S S açıkken yüzde beş nokta on altı daha ileride. F P S oyunlarında hareket ve aksiyon sürekli olduğundan dolayı D L S S teknolojisini kullanmanızı öneriyorum abi. Çünkü mesela bir bomba patlıyor anında yanınıza veya yukarıdan bir şeyler atıyorlar. O anlarda F P S dropları yaşayabiliyoruz. Özellikle binde bir F P S'iniz yirminin altına düştüğü anda biraz tehlike çanları çalmaya başlıyor. Ancak şu anda öyle bir derdim yok gördüğünüz üzere. Ortalama iki K ultra ayarlarda iki yüz yirmi civarı alıyor oluşun rahatlığı var. Alan Wake ikide yaşadığımız benzer senaryoyu burada da yaşıyoruz. dört bin yetmiş Ti Super hem stokta hem de D L S S ile kafa kafaya. Arkasından gelen dört bin yetmiş Ti ile stokta yüzde altı nokta elli beş, D L S S ile yüzde beş nokta yirmi dokuz fark var. Forza'da önceden D L S S açtığında etki etmediği zaman böyle saç baş yoldurtuyordu. Yani çok denedik. Oturuyoruz, açıyoruz, bir şey değişmiyor abi. beş, on. Bazen F P S'in düştüğü yerler oluyordu. Şimdiki güncellemeden sonra daha rahatladık. dört bin yetmiş Ti Super burada iki yüz sekiz ortalama ile güzel sonuçlar veriyor. D L S S ile maksimum iki yüz kırk altı görebildim. yedi bin dokuz yüz X T ile aralarında yüzde üç nokta elli üçlük bir fark var. dört bin yetmiş Ti ile de yüzde altı nokta otuz yer alırken geçen hafta incelemiş olduğum dört bin yetmiş Super'e bakınca yüzde yirmi iki nokta yetmiş altılık bir sonuç farkı ortaya çıkıyor. God of War diğer oyunlara nazaran biraz daha F P S cimrisi ancak stabil bir oyun. Bugüne kadar sistemlerde şu bölümde aşırı zorladığını gördüğüm bir yerler var mı diye düşündüğüm zaman yok. Nadirdir belki.
Kapışma burada da ciddi şekilde devam ediyor. yedi bin dokuz yüz X T stok halde beş F P S önde, D L S S ve F S R tarafında ise altı F P S var. dört bin yetmiş Ti'ye baktığımda stokta yedi nokta yetmiş beş, D L S S tarafında beş nokta yetmiş bir mevcut. Şimdi A M D tabanlı Starfield'dayız. Yine zor oyunlardan bir tanesi. İlk çıktığı zaman dediler ki iki sene D L S S gelmeyecek kardeşim. E tamam dedik. Sonra iki hafta bir geçti abi. Modlar falan yayıldı. Hemen D L S S eklediler oyuna. Neyse ki şanslıyız. Bu testlerde D L S S'in resmi olarak oyun içerisindeki versiyonunu oynayabiliyoruz. Kapışmaya bu sefer yedi bin sekiz yüz X T'nin de ortak olduğunu görüyoruz. dört bin yetmiş Ti Super ile aralarında stok halde yüzde beş nokta yirmi dokuz, D L S S F S R kapışmasında yüzde dört nokta yirmi sekiz mevcut. yedi bin dokuz yüz X T ile de aynı oranların hemen hemen üç aşağı beş yukarı olduğunu fark edebiliyoruz. Stokta altı F P S, ortalamada on iki F P S, X T daha önde testi tamamlıyor. Son oyun performansımı C S iki ile yaptım. Ti Super beş yüz yetmiş ortalamaya sahip yedi bin dokuz yüz X T ile yüzde iki nokta sıfır altılık bir fark mevcut. Hemen altında Ti farkına baktığımda ise yüzde dört nokta otuz dokuzla kapatıyor. dört bin yetmiş Super'in ise altlara indiğini görüyoruz. Ti Super'e göre yüzde on yedi nokta elli dört geride. Şimdi oyun testlerini bitirmişken az önce bahsi geçen kısmı ufaktan bahsedeyim. Spider-Man Remastered'e girdim. Dedim ki dört K'da oynarsam ne olur? Şu an dikkat ederseniz D L S S dengeli moddayken dört K ultra ayarlarda yüz kırk civarı bir F P S veriyor. Ancak D L S S'i kapattığım zaman bu oranın yetmiş altıya düştüğünü görüyoruz. Aradaki performans kaybı yüzde kırk beş nokta yetmiş. O yüzden artık günümüz iki bin yirmi dört yılında dört K'da yüz F P S'in altını görmeyi çok istemiyorum. İstemiyorsunuzdur da diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta ciddi paralar yatırıyoruz bu sistemlere. O yüzden üst seviye sistem toplayıp dört K'da da bu kartı oynamak istiyorum diyorsanız işte D L S S'in farkını burada kullanmak lazım.
Let's see. Uh,
Testlerde kullanmış olduğum Asus TUF R T X dört bin yetmiş Ti ekran kartı geçtiğimiz haftaki incelemesini yaptığım dört bin yetmiş Super Dual'e göre üç fanlı olduğundan dolayı daha stabil sonuçlar verdiğini görebiliyoruz. En yüksek sıcaklığı altmış altı derece ile Starfield üzerinde gördüm. Sonrasında altmış beş derece ile Last of Us Part bir ve Cyberpunk izledi. Tablonun ortalaması maksimumda altmış üç, minimumda ise elli beş derece diyebiliriz. Tam istediğimiz sıcaklık bareminde elli beş altmış beş. Finalde videonun başında belirtmiştim. Nvidia yedi yüz watt güç kaynağı kullansan iyi olur diyor ama ben altı yüz elli watt güç kaynağıyla bu rahatlıkla sistemi çalıştırabileceğimizi düşünüyorum. Hesaplamalara göre görüyoruz ki oyunlarda en yüksek iki yüz seksen sekiz watt maksimumu görüyoruz. Tablonun genel ortalaması ise iki yüz elli beş ile iki yüz altmış watt civarında seyrediyor. Bunu bir de abartarak düşünürsek yüz yirmi beş wattlık bir işlemci aldığınızı varsayıyorum. dört yüz on üç watt yapıyor. Hadi düz hesap bunu dört yüz elli watt'a yuvarlayalım. Diğer bileşenlerle beraber beş yüz watt'a kadar çıktığınızı hesaplayabilirsiniz. Yani bu ekran kartını satın alacaklar için altı yüz elli watt güç kaynağı rahatlıkla yetecektir. yedi yüz wattlık bir bütçe kalmazsa yeter mi acaba diye düşünmeyin.
Ve böylece değerli dostlarım bir lansmanın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. dört bin yetmiş Ti Super ekran kartının şu anda Türkiye satış fiyatı maalesef belli değil. Ancak M S R P fiyatı olan yedi yüz doksan dokuz doları yine Türkiye'de takip edeceğiz. Geçen yaşadığımız vasat durumu yaşar mıyız bilmiyorum. O yüzden burada dayanışma içerisinde olmamızda fayda var diye düşünüyorum. Kafanızda umarım bir soru işareti kalmamıştır. Hafta sonu uyumadık etmedik. Yetiştirmeye çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Emeklerin karşılığı olarak da bir like butonuna basarsanız bize destek olmuş olursunuz. Bir sonraki lansmanda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.